Merhabalar, ben Huriye Gülsu. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Yüksek lisansımın ikinci yılındayım. Danışmanım Profesör Doktor Atabey Kılıç. İlk videomda tezimin ismi, mecmua kavramının tanımı ve çalıştığımız usul, usul hakkında kısaca bilgi vermiştim. Bugünkü videomda ise mecmua kavramını biraz daha geniş ele almak, Ahmet Emin Güven Bey ve Başkatipzade Ragıp Bey'den bahsetmek istiyorum. E, zamanımız kalırsa biraz da cönk kavramına değinerek e, videomu tamamlamak istiyorum. E, ilk önce mecmua kavramının birinci videomda da verdiğim üzere tarifini, yani e, anlamını vermek istiyorum. Mecmua cem kökünden türemiştir. Toplanılmış, bir araya getirilmiş anlamlarına gelmektedir. Kamusu Türkiye'de anlamı nasıl geçiyor onu vermek gerekirse e, Arapça ceminin mecami olduğu söylenmiş. E, toplanılıp biriktirilmiş ve tanzim ve tertip edilmiş şeyler heyeti. Onun güzel bir mecmua nebatatı vardır şeklinde örnekle gösterilmiş. E, mecmua kelimesini yine Ferit Devellioğlu'nun sözlüğünde şu şekilde geçiyor. Toplanıp biriktirilmiş, tertip ve tanzim edilmiş şeylerin hepsi seçilmiş yazılardan meydana getirilen yazma kitap, dergi ve bakınız risale demiş. Risale kelimesini de bu anlamlarda kullanılmış olduğunu söylemekte e, fayda var. Mecmua ile alakalı genel bilgiler vermek istiyorum. Mecmua başlangıçta birçok bakımdan benzediği cönk gibi e, ayetler, hadisler, fetvalar, dualar, hutbeler vesaire ya da faydalı bilgilerle alakalı e, eserlerin toplanılmasıyla bir araya getirilmiş. Yani bu şekilde kullanılmış. E, bir not defteri olarak kullanıldığında söylemekte fayda var. Aynı şekilde İslam kültüründe mecmua türünü Hazreti Peygamber'in hadis yazımına izin vermesiyle başladığını söyleyebiliriz. E, bu izinden sonra bazı sahabiler kendi değerlerine göre hadisleri tertip etmişler. Sayfa, cüz ve adlarla anılan ilk kitaplar bu şekilde ortaya çıkmıştır. E, burada ilk hadis mecmualarının Hemmam bin Münebbih'in sayfası olduğunu söylemek istiyorum. Ragıp İmamoğlu bin dokuz yüz altmış altı yılında bunun üzerine zaten çalışma yapmış. E, zamanla hadislerin tasnifinin gelişmesiyle bablar ortaya çıkmış ve böylece ortaya çıkan eserlere de El Cami adı verilmiş. E, zaman içerisinde bahsettiğimiz gibi bu eserlerde gelişme göstermiş. E, mecmuaların türlerine göre şekil kazanıp Araplar, Farslar ve Türkler arasında gelişim gösterdiğini de biliyoruz. E, müstakil bir tür haline alması ise biraz zaman almış. E, zaman içerisinde de bu şekilde gelişmeler göstermiş. Osmanlı'daki gelişimini ise biz yine on beşinci yüzyılda on altıncı yüzyıllara e, kadar götürebiliriz. on altıncı yüzyıldan sonra ise sayı ve çeşitlerinin iyice arttığı bilinmektedir.
Daha çok Osmanlı ve İran sahasında rağbet gören mecmuanın kağıt kalitesi, rengi, cildi vesaire bunlar farklılık göstermektedir. Bir kısmı oldukça düzenli bir şekilde kağıt kalitesine dikkat ederken bir kısmı not defteriymiş gibi görerek çalışmalarını yapmıştır. E, düzensiz olanların çoğu ise derleyicinin eliyle yazılmış, okunaksız olan eserlerdir. E, az önce de söylediğim gibi not defteri şeklinde karalamalarla kullanılan mecmualar olduğunu da biliyoruz. Bu metinlerin güvenilmez olduğu da e, açık bir şekilde ortadadır. E, düzenli olmadığı için nasıl, ne şekilde yazıldığı da belli değildir zaten. E, Osmanlı'da yaygın olan mecmualar da e, genel özellikleri dikkate alındığında Mecmuatül Eş'ar, Mecmuai Ediye, Mecmuatül Münşaat gibi isimlerle adlandırılmış. Yine aynı şekilde e, bazı mecmuaların düzenleyicilerinin tertipli olmasından dolayı e, onların adıyla anılan mecmualar da var. Buna örnek gösterilmek gerekirse Feridun Ahmet Bey'in Münşaatü's Selatini, Feridun Bey Münşaatı olarak da adlandırılıyor. Düzenli olarak görülen münşaatlardan biri olarak örnek gösterebiliriz. Adında mecmua kelimesinin geçmediği ama mecmua olduğunu bildiğimiz eserler de mevcuttur. Bunlara da Menakıb-ı Kethüdazade, yani Kethüdazade Mehmet Arif Bey Mecmuası ismiyle de anılmaktadır. E, mecmualar Arapça, Farsça, Türkçe gibi tek bir dille yazılabildikleri gibi e, bunların ikisinin veya hepsinin bir arada kullandığı mecmualar olduğunu söylemekte de e, fayda vardır. Yine aynı şekilde şu an e, ekranda açık olan e, bilgilere göre mecmuaların tasniflerini de söylemek istiyorum. E, burada yapılan tasnife göre e, cilt ve tertip hususiyetleri bakımından birinci başlık altında inceleniyor. Alt başlığı olarak cönkler, mecmualar, tertip durumuna göre mürettep mecmualar, mürettep olmayan mecmualar şeklinde sıralanmış. E, yine şekil bakımından sıralama yapılmış. E, bundan sonraki sıralamamızda başlığımız dil bakımından. Az önce bahsettiğim gibi Arapça, Farsça, Türkçe veya çok dilli, bu ikisinin üçünün bir arada kullanıldığı mecmualar olarak söylenebilir. Muhteva bakımından ise e, muhteva bildiğimiz üzere içerik demektir. Din, tasavvuf, hikaye, hezel, edviye neyse artık hangi konuyu içeriyorsa bununla alakalı da e, muhteva bakımından tasnif yapılmış. Şahısların tertip ettiği veya şahıslar için tertip edilen mecmualar olmak üzere yine ayrılmış. Bu ise bir şahısa tertip edilen, bir şahıs için tertip edilen ya da tek bir şahsın tertip ettiği mecmualar olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada yazıyı Atabey hocamızın yazısı olduğu için hocamızdan kaynak göstererek söylemek istiyorum. Ahmet Emin Güven Bey'in hocamıza teslim ettiği Başkatipzade Ragıp Bey mecmuaları diye adlandırabileceğimiz üç çeşit mecmuamız var. Çalıştığım tez de zaten bunlardan bir tanesi.
Burada şehir mecmuaları, konusunu bir şehirden alan mecmualar ve tezkire benzeri mecmualar başlıklarını da ekleme gereğini duymuş hocamız. Ragıp Bey hakkında bilgi verecek olursam da şöyle açıklayabilirim. bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde Kayseri'de doğmuş Ragıp Bey. Kayseri kültürü ve tarihi üzerine çok fazla çalışmalar yapmış. Bunları da az önce bahsettiğim gibi üç ayrı mecmua içerisinde anlatmış. Ee, ilk videomda bahsettiğim gibi Yaşam Öyküm kitabında da kendisi zaten e, katıldığı savaşları, yaşadığı şeyleri, eğitim hayatını vesaireden bahsetmiş. Güzel bir kaynak kitap olarak karşımıza çıkmakta. Burada mecmualardan ilki Kayseri tarihine, han, hamam, mescit, medrese, eski yapılar, kendi hayatı, çocukluğu, öğrenimi vesaire bunlarla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Yine Şair Hüsnü, Hakki, Enver, Kami, Emin, Rüşdi ve benzeri şahsiyetlerin biyografilerine ve eserlerine de yine bu mecmua üzerinden ulaşmak mümkündür. Mecmuanın resimlerinde hocamızın yazısında gösterilmiş zaten. Mecmuaların ikincisini ise liseyi bitirdiği zamanlarda usulü kitabet öğrenmek maksadıyla stajyer olarak devam ettiği Ahmet Nazif Efendi'nin Mirat-ı Kayseriye ve Meşahir-i Kayseriye adlı eserindeki Kayseri yöresel kültür ve değerlerine vaki eksiklikleri tamamlamak üzeriyle, üzerine yazmıştır. Kayseri'nin ilmi hayatını araştırmış, şahısları, eserlerini, biyografilerini, ulaştığı bütün bilgileri bir araya getirir, getirmiş ve bununla alakalı çok fazla kaynak vererek oluşturmuştur. E, yine bizim için çok önemli olacak eserlerden e, bir tanesidir. Yazının devamında yine hocamız görsellerini de paylaşmış. Üçüncüsü ise tamamen Kayserili olan ailelerin şecerelerine, yani soy ağaçlarına ayrılmış. Şeyh İbrahim Tennuri'den e, kendi zamanına kadar bu soydan gelenleri ve diğerlerini, vakıfnameleri, sicilleri, resmi kayıtları, özel mecmuaları vesaireye dayanarak tespit etmiş ve çok az da olsa yanlarında kısaca bilgiler vermiş. Ee, yine Kayseri'deki Şehir Dergisi'nin içerisinde e, Şeyh İbrahim Tennuri ile alakalı hocamızın e, Ahmet Emin Güven ve Ragıp Bey kaynaklı olmak üzere oluşturduğu e, yazılara ulaşmak mümkündür. Bu yazılarla alakalı kısaca bilgi verecek olursam da şöyle söyleyebilirim. E, hocamız yazıda e, sayfayı aç, açarsam e, Kayseri, Davud-u Kayseri hakkında bilgi vermiş ve Şeyh İbrahim Tennuri hakkında bilgi vermiş ve e, el yazması olan eser üzerinden okuduklarını da aynı şekilde dergi içerisinde e, göstermiş. Davud-u Kayseri'nin Osmanlı'nın kuruluş yıllarında yaşamış alimlerden biri olduğu söylenmektedir. E, asıl adının Davud bin Muhammed bin Muhammed olduğu ve lakabının ise Şerefüddin olduğu söylenilmiştir. Yine aynı şekilde e, Şeyh İbrahim Tennuri hakkında bir dörtlük verdikten sonra aslen Sivaslı bir ailenin çocuğu olduğu, annesinin Amasya'da olduğu vesaire gibi bilgiler verilmiş. Hocamız yine kısa da olsa bize çok derin bilgilerle, derin kaynaklarla bunları sunmuştur. Dediğim gibi Şehir Dergisi'nden bunlara ulaşmak da e, mümkün. Cönk kısmında biraz bahsedecek olursam, e, cönk kelimesini de ilk videomda bahsettiğim üzere e, cönk kelimesinin kökü Java ve Malaya dillerindeki cönk, djönk şeklinde yazılan kelimeden gelmektedir. İspanyola, Portekizce'ye, İtalyanca'ya, Fransızca'ya ve benzeri pek çok dile bu kelime geçmiş ve aynı şekilde e, kullanılmıştır. Şeyh Süleyman Efendi'nin bunu e, gemi, sefine karşılığı olarak kullandığını da söylemek istiyorum. E, cönk kelimesi uzunlamasına açılan ensiz, e, uzun yazma mecmualara verilen bir addır ve mecmua ile aynı anlamda kullanılmıştır. E, buna e, diğer videomda da bahsettiğim üzere dana dili de denilmektedir. Çünkü yukarıdan aşağıya açılan bir şekli vardır. E, günümüzdeki not defterlerine benzemektedir. Biraz da e, not defteri tabirinin yapılmasının da e, buradan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, bunun dışında bahsedecek olursam yine e, belagat ve fesahat kısmına geçmek istiyorum. Kısaca belagat ve fesahat nedir ondan da bahsetmem gerekiyorsa şöyle söyleyebilirim. E, belagat sözlükte sözün fasih ve açık seçik olması anlamındaki mastardır şeklinde tanımlanmış. Batı dillerinde meleke anlamında belagata karşılık e, kelimeler vardır. Yine e, sözün fasih olmakla beraber yer ve zamana da uygun olması demektir. E, bir fikrin sözlü ve yazılı olarak yerinde, yeterince, zamanında ve o bulunan, söylenen yere uygun olarak söylenmesi demektir. İlim alanında ise düzgün ve yerinde söz söyleme, usul ve kaidelerini inceleyen belagat, meani, beyan ve bedi olmak üzere üç alt başlığa ayrılmaktadır. E, fesahatten bahsedecek olursam da e, Arapça kelimelerimizden bir tanesidir. Bir lisanın doğru ve hatasız ve suhulet ve selasetle söylenmesi veya yazılması, sözün yanlış veya yabancı yahut e, nadirül istimal kelimelerden salim olmasıyla beraber raptının dahi kaideye mutabık olması. Fesahat-ı lisan şeklinde örneklendirilmiş e, fesahatle söylemekte denilebilir. Kamus-u Türki'den aldığım bu bilgilere göre de e, fesahat ve belagatı açıklamış oldum. E, bugünkü videomda vereceğim bilgiler bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.